Türkiye ve Irak'ın Dışişleri Bakanlıkları geçtiğimiz günlerde bir araya geldi. Yapılan görüşmede iki ülke yetkilileri Kuzey Irak'ı ele aldı. Bölgede güvenliğin geniş kapsamlı olarak sağlanması adına atılacak adımlar görüşüldü. Terör örgütü P K K'nın bölgedeki varlığını sona erdirmeye yönelik kararlılığa vurgu yapılan toplantıda, Irak'ın kuzeyine düzenlenecek yeni operasyonlar için nasıl bir yol izleneceği de ele alındı. Büyük operasyon öncesi de Kahraman Mehmetçik bugün bölgede temizliğe başladı. Metina ve Gara bölgelerine hava harekatı düzenlendi. Milli Savunma Bakanlığı operasyona ilişkin bilgilendirmede bulundu. Yapılan açıklamada şöyle denildi: Ara, bul, yok et. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Metina ve Gara bölgelerinde tespit ettiği altı P K K'lı teröristi düzenlediği hava harekatı ile etkisiz hale getirdi. Bölgede en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar operasyonlarımız azim ve kararlılıkla sürecek.